Bir milletin türkülerini yapanlar, kanunlarını yapanlardan daha güçlüdür. Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat küçük bir uykudur. HKBU Podcast'in bir başka bölümüyle sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi İstanbul Ekseni'nde ben Cihan ve karşımda öte Kaliforniyaların kuzeylerinde sevgili Sametçiğim var. Merhaba Samet, ne var ne yok oralarda bu güzel şapkanla?
Merhaba sevgili canım. Ya sen açarken bir anda böyle sanki hızlandırılmış video veya ses kaydı gibi hissettim. <laughs> Yani bu kadar alışık değilim bünyeme. Bu kadar şey yapma ya, hızlı açma, bir böyle bir sakin sakin yaya yaya HKBU.
Bu
<laughs>
aralar böyle fazla radyo dinledim diye düşünüyorum. Çok böyle yüksek ve seri girdim.
Aa, okey.
3x olarak girdim.
Evet.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim ya. Ya böyle ha, doğru diyorsun radyo muhabbetinde de çünkü şey gibi oldu böyle. HKB'ye hoş geldiniz. Şimdi araya bir tane reklam sokacağız. Sonra işte önümüzde Murat Boz'un falan gibi böyle bir
<laughs> Eksendeki gibi bir reklam falan.
<laughs> Yani biz iyiyiz burada. İyi, ya daha doğrusu iyi olabileceğimiz kadar iyi olmaya çalışıyoruz ama sizde duyduğum kadarıyla bu kaydı Mart 2022'de almamıza rağmen büyük bir fırtınaya hazırlanıyormuşsunuz diye bir söylenti geldi kulağıma.
Hı. Yani Sametçiğim, öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki yani her türlü fırtına var. Bu doğa olarak olabiliyor, insani olabiliyor, gıda olabiliyor, yağ olabiliyor. Her şey olabiliyor. Bir anda böyle bir fırtına.
Hatta ulaşım olabiliyor, siyasi olabiliyor.
Yakıt olabiliyor. Evet, bir bakıyorsun 20 olmuş, bir bakıyorsun 30 olmuş yani. Böyle çok saliselik.
O zaman buradan sen, ben ve dinleyen hep beraber fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin <laughs> ikimizi diyelim mi?
Ya öyle bir yüzyıla denk geldik gibi. Yüzyılda değil ya. O kadar hızlı geçiyor ki zaman dilimi. Artık yani böyle yıllar ya da 10 yıllar yüzyıl efekti yaptığı için günümüz dünyasında.
Evet.
Herhalde o 10 yıllara denk geldik Samet.
Ya şimdi aslında her dönemin bence kendi içinde böyle fırtınaları var. Hem de her anlamda fırtınaları var.
Evet.
Bu aslında bugün konuşacağımız bölüm ve kişi manasında da bağlantısında da aynı durum. Bu insan her zaman içinde bulunduğu fırtınalardan ilham alıyor ve bunu bazen bazılarımız çok daha iyi bir şekilde biliyorsun sanata, müziğe, şiire, her şeye dökebiliyor.
Evet.
Biz de aslında bugün o anlamda çok çok değerli ve çok yetenekli birini konuşacağız diye de bir bağlayayım istersen açılış giriş konuşmamıza.
Doğru diyorsun. Hani döneminde aslında anlaşılamamış da bir insan olmayan Aşık Mahzuni Şerif'ten bahsedeceğiz ama tabii ki ondan bahsederken şeyi de göz ardı etmeyeceğiz. Hani bir aşıklık geleneği var bu Türk kökenli ve Türkler arasında yaygın olan, bu Anadolu, Orta Doğu ve Orta Asya'ya özgü olan bir aşıklık geleneğinden de biraz bahsederiz sevgili dinleyene ki bizim kültürümüz içerisinde çok önemli. Hani biz genelde sazlı sözlü olanları biliriz ve hani ne bileyim bizim büyüklerimizin dinlediği ve onlara kulak kabarttığımız şekilde biliriz. Benim için de aslında Aşık Mahzuni o tarafta. Şey vardır ya Samet, hani küçükken sevmediğin şeyleri daha sonra kavrayıp, özümseyip sevmeye başlarsın ya, hani bu karnabahar yemeği gibi bir şey de olabilir.
Hı hı. Yemekte bile olur aynen.
Ya da çok değerli bir insanı daha anlayabileceğin yaş grubuna gelmekle de alakalı olabilir. Bu sebepten Aşık Mahzuni benim için öyle bir figür. Dediğim gibi hani onu aslında sevgili dinleyene biraz aktarma isteğimizin temel sebebi onun ekseninde diğer aşıklara ya da bu akımı devam ettiren, yani bunların en başında tabii ki Aşık Veysel gelir. Hani aşık ekolünün, ne bileyim Ali Ekber Çiçek'i ben severim ve geçmişten günümüze takip etmişimdir.
Hı hı.
Neşet Ertaş'ı herkes bilir. Musa Eroğlu vardır, Arif Sağ vardır ve bir kısım daha aşıklar vardır. Sazlı sözlü olarak topluma bir şeyler anlatan ve bir nevi dönemine ışık tutan insan figürleridir.
Peki aşık kavramını çok güzel anlattın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hani sen güzel isimlerden yola çıkarak küçüklüğünden başlayıp daha sonrasında nasıl daha iyi takdir ettiğini anlattın. Ben de buradan kişisel bir itirafta bulunayım. Benim için de tam tersi bir durum söz konusu. Çünkü tam olarak Türkiye'nin kültürünün içinde yoğrulmamış bir çocukluk geçirdiğim için bu tarz şeylere ne büyüklerimden çok fazla gördüm ne de kendim çok iç içe oldum açıkçası küçüklüğümde. Dolayısıyla o zaman bir bunlara maruz kalma durumum yok.
Hı hı.
Sonrasında da gençliğimde çok farklı şeylere yöneldiğim için bu da şey gibi oldu. Uyuşturucuya <laughs> yönelmiş gibi geldi kulağa. <laughs> Yani gençliğimde kötü yollara saptığım için çok fazla böyle şeylere açıkçası ilgim yoktu diye itirafta bulunmak istiyorum. Çünkü bölüme çalışmaya başladığımda adeta bir aydınlanma geldi bana.
Hı hı.
Bunu da birazdan açıklarız çünkü bazı eserlerine baktığın zaman bazı yazdıklarına, bazı geride bıraktıklarına aslında biz onları çok daha fazla popülerleştirilmiş tarafından da biliyoruz veya biliyoruz bilmiyoruz gibi.
Evet. Hı hı.
Bende olduğu gibi sonradan aa bu da mı onunmuş şeklinde bir reaksiyona çok girdim araştırırken. Kendi adıma da öyle küçük bir şey eklemek istedim. Bu arada şimdi aşık kavramını güzel anlattın ama ben şeyi de soracaktım sana. Ozan veya halk ozanı olarak da tanımlayabiliyor muyuz? Arada bir fark mı var yoksa bunu söylememek mi gerekir, söylemek mi gerekir? Ne diyorsun? Çünkü bazen bazı kaynaklarda bir son dönemin veya modern çağın son ozanı gibi şeylere de rastladım.
Şöyle diyebiliriz, Aşık Mahzuni Şerif için hani 89 ve 91 yılları arasında Halk Ozanları Federasyonu tarafından dünyanın en büyük 3 ozanı arasında gösterilmiş. Aslında bir taraftan baktığın zaman da derdi olan, bunu bir şekilde kültüründen tabii ki yola çıkarak kuşaktan kuşağa aktarılma vesilesiyle yapan insanlara zaten ozan da diyebiliyoruz. Baktığında Aşık Mahzuni'nin dışında sanıyorum hani bu tarz dünyanın en büyük ozanları arasında gösterilen başka bir aşık ya da ozan tanımı olmamış diye biliyorum ben. Ki yani araştırırken ederken benim de tabii ki bilmediğim bir sürü şey vardı Aşık Mahzuni hakkında. Özellikle Aşık Veysel'le olan anekdot bayağı dikkatimi çekti. Yani hani 1972'de baktığında hani bizim hepimizin bildiği bir değer olan Aşık Veysel'i ziyaret etmeye gittiğinde Aşık Veysel onu köyünde, Sivas'ın Sivrialan köyünde ayakta karşılayarak elini sıkıyor ve yanındakiler şaşırmışlar çünkü hani Aşık Veysel daha önce gelen bir sürü insan, ünlü, ünsüz kim olursa olsun ayağa kalkıp elini sıkıp karşılamamış. Neden diye sorduklarında Aşık Veysel onlara susun, gelen Pir Sultan olsa gerektir demiş. Yani Pir Sultan seviyesinde insanların ya da ustaların gözünde olan bir değer diyebiliriz Mahzuni Şerif için.
Kendisinin bu hayat yolculuğunda Aşık Veysel'le bir kesişmesi var. Onun dışında aslında bir sürü insanla da farklı farklı hikayelerine rastladım. Örneğin ileride daha ayrıntılı sen anlatırsın ama bir sebepten dolayı bir hapise girdiğinde orada da Yılmaz Güney'le yolları kesişiyor.
Hı hı.
Kendi anlattığı bir hikayeden alıntılıyorum bir röportajdan. Hatta orada günlük yapılması gereken işleri vermişler onlara ve onlardan bir tanesi de bulaşık yıkamakmış. Bir gün çok fazla biriktirdiğinde bulaşıklar, Yılmaz Güney ben yaparım abi sen otur hani sazınla ilgilen falan demiş ve o sırada diyor ki oturup sazımı elime aldığımda o spesifik günde Amerika Katili bestesini de o zaman bestelemiştim.
<laughs> Aha.
O yanımda bulaşıkları yıkarken ben de bu besteyi yaratıyordum falan diye kendi röportajını anlatmış. Yani böyle bir sürü isimler gelip gidiyor hayatına baktığında. Bir de bir şey diyeceğim sana unutmadan.
Hı hı.
Şimdi çok alakasız iki tip gibi dursa da 99. bölümde Metin Kurt'u anlattığımızda sisteme ne kadar aslında isyankar olduğunu ve sisteme karşı susmak istemediğini anlatıyorduk ve çok hoşuma gitmişti o.
Doğru.
Galiba aynısını, aynı hissiyatı burada da aldım. Bilmiyorum katılır mısın? Yani ikisi bambaşka bir alanda isim yapmış insanlarken bir paralellik var şey anlamında, boyun eğmeme ve biraz isyankar olma ama bunu da dozuna göre ve bir entelektüel bir yolla yapma anlamında.
Ya zaten bizim hani podcast'imizi dinleyen dinleyicinin de fark ettiği gibi biz alelade bölümler yapmamaya çalışıyoruz. Hani derdi olan ya da bizim dert olarak gördüğümüz şeyleri sevgili dinleyene aktarmak istiyoruz. Yani bu konuda çok haklısın. Hani Metin Kurt da öyle bir figürdü. Bu hep konuşuyoruz yani konfor alanında kalmayıp yeni bir şeyler deneyip Kendini huzursuz edeceğini bile bile bir şeyler yapmak. Bu Metin Kurt'ta zaten apaçık ortadaydı. Keza Mahzuni Şerif'te de öyle bir durum var. 12 Mart muhtırasından sonra 8 yıl boyunca sahneye çıkması ve yurt dışına gitmesi yasaklanan bir figürden bahsediyoruz. Neden? Çünkü insanları, siyasetçileri tabii ki filtresiz olarak eleştirel bir şekilde müziğini yapması, sazını çalması, yani deyişlerini söylemesi diyebiliriz. Ki aslında hayatı bir şekilde askeri disiplin tarafına da kayma durumu varmış eğitim süresince ama bir şekilde hani hem öncesinde hem sonrasında kuleliği de bitirememesiyle beraber evet asker olmamış fakat hani geride 453 plak, 58 kaset, yani çünkü o dönemler o dönemler olduğu için bırakmış, bir sürü bilinen eseri olan, daha doğrusu şey gibi de düşünebiliriz, hani çoğu kitleye ulaşmış dolaylı yoldan fakat popüler figürler üzerinden ulaşmış bir insan bir taraftan da.
Çabuk sonuçlanıyor. <laughs> Aynen.
Hani şey olur ya, direkt ulaşamayacağı bir kitle vardır sonuçta. Hani herkes sonuçta halk müziği dinlemez yani. Bu bir gerçektir. Sen de itiraf ediyorsun ki bu senin alışkanlığında olması lazım ki ben de oturup halk müziği dinleyeyim diyen bir insan değilim ama derdi olan insanları belli bir yaşımdan sonra dinlemeye başladım ve illa söz olması gerekmiyor. Enstrümanın bile sana anlatabildiği o kadar çok şey olabiliyor ki çalan kişi bunu <laughs> gerçekten hissettirebilirse.
Aynen öyle. Diğer karşıma çıkan ve beni şaşırtan isimler mesela örneğin zamanında kendisini üne kavuşturan başka bir isim de Edip Akbayram. Yani Edip Akbayram'ı üne kavuşturan bir insan Aşık Mahzuni. Çünkü Edip Akbayram'la bir gün oturup gece boyunca çaldıklarında ve işte sohbet ettiklerinde Edip Akbayram diyor ki benim de yeni plağım çıkmak üzere. Oraya da bir 45'lik bakıyorum diyor. Hemen orada yine onunla da oturup bir şeyler üzerinde çalışıp ona bir parça da veriyor. Edip Akbayram zaten birçok çalışmalarını hemen hemen kendisi yazar olarak veya kendisinin işte eserlerinden faydalanmış. Benim çok hoşuma giden bir tane Ekşi Sözlük entry'si var ve bu yine başka bir ismin, benim çok sevdiğim, senin de zannediyorum çok sevdiğim bir ismin Aşık Mahzuni'ye kesişmesine vesile oluyor.
Hı hı.
Şöyle bir entry var, çok kısa. Diyor ki 1968 senesinde Cem Karaca Apaşlar grubu Mahsuni'nin 5-8'lik aksak ritme sahip olan Oy Baba türküsünü 12-8'lik blues kalıbına sokarak aranje etmişler diye bir <laughs> Goddard isimli bir kullanıcı böyle ilginç bir not düşmüş. Ya bu mükemmel bir şey canım ya. Cem Karaca 1968 yılı düşün ve Aşık Mahsuni'nin Oy Babo eserini alıyorsun ve bunu blues kalıbına sokuyorsun.
Hı hı.
Yani blues'un B'sini bile zaten bilmeleri <laughs> inanılmaz güzel bir şey o zamanlarda. Çok hoşuma gitti bu ayrıntı.
Ama tabii öncü insanlar olduğu için yani çok da şaşırmıyorum.
Aynen.
Bu arada sevgili dinleyene şeyden bahsetmedik. Hani 17 Kasım 1939 doğumlu olduğu için Mahzuni Şerif. O yüzden dolayı yani aklınıza gelen birçok isme ilham da olmuş ve onlardan birisi de senin dediğin gibi hani Cem Karaca, Edip Akbayram ve niceleri.
Hı hı.
Hatta günümüzde bile yani baktığın zaman benim son dönemde en çok dinlediğim albümlerden biri olan Kaan Tangöze'nin albümü mesela.
Hı hı.
O albümde de Kaan aslında şeyi apaçık ortaya koyuyor yani. O da etkilenmiş, o da ilham almış.
Aynen. Bu arada az önce bahsettiğin 8 yıl boyunca eser yapamama veya sazını bıraktırmak zorunda kalmasıyla ilgili Bir Yudum İnsan adlı programda Nebil Özgentürk ona soruyor bu dönemi nasıl tanımlarsın diye. Kendisinin cevabı da bir balığı denizden çıkartın, kuma atın, o balık o denize nasıl baktıysa ben de türkülerime uzaktan öyle baktım demiş ve diyor, hatta YouTube'da bulunabilir bu.
Hı hı.
Çok güzel bir betimleme. Aslında ne kadar kendiyle sazını bütünleştirdiğini, bunu ne kadar özlemle yapamadığını ve işte özlemle beklediğini, geri dönmeyi beklediğini açıklayan bir cümle.
Ya bu tarz insanlarda şey de oluyor Samet, hani sazı onun en büyük yoldaşı, sırdaşı, arkadaşı, bir adeta canı oluyor. O yüzden dolayı hani olayı tamamen betimleyen bir cümle kurmuş kendisi. Muhalifliğinden öte şeyden bahsediyorduk ya, hani dönemini yansıtması ve başkaldırı, hani konfor alanından çıkmaktan bahsediyorduk.
Baş kaldırma, isyan.
Yani yazıları, türküleri sebebiyle birkaç defa hapse mahkum edildi ki sen bunlardan birkaç tanesini örneklendirdin bize. Ve iki defa da idamla yargılanmış. Dönem dönem gündeme gelen bir şarkısı var. Eskimeyen Erim Erim Eriyesin diye bir şarkı var.
<laughs> Evet.
Senin de bileceğin şekilde. Bu Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının asılmasından sonra Nihat Erim'e yazılmış bir şarkı esasında ki o dönemde zaten bu şarkıdan dolayı da yargılanmış. Hatta müebbetle falan yargılıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Düzelt beni hatırlarsan.
Evet, 15 yılla müebbet arası diye hatırlıyorum ben de.
En son işte 10,5 ay gibi bir ceza almış. Onun cezayı almasının sebebi de şeymiş. İşte dönemin başbakanı olan Nihat Erim şey olarak ifade vermiş. Hani herkes başbakanını sevmek zorunda değil. Yani beni sevmeyebilir şeklinde bir ifade vermiş sanırım. Öyle bir açıklaması vardı Mahsuni Şerif'in. Ondan dolayı yine ceza almış neredeyse bir yıla yakın. Bir taraftan bakınca da Alevi tarafı var. Sonuçta Alevi Bektaşi ozanlarına da olan bir bağlantısı doğal olarak var ki Alevilikte de bu arada şey çok gelişmiştir.
Evet.
Sazlı sözlü ozanlık tarafı.
Hı hı.
O taraftan da bence bayağı beslenerek ilerledi ve öteki olmasının sebebi bazı kesimler için de bu etnik kökeni kuvvetli muhtemel.
Ya bazı şeylerin ülkede hiç değişmediğini, hiç ilerlemediğini gösteren başka bir örnek vereyim o zaman. Sen şimdi geçmişe gidip bu erim erim eriyesin örneğini verdin. 2001 yılının Kasım ayında da kendisine elhamdülillah Kızılbaşım ve laikim, ben değil yedi sülalem Kızılbaş'tır. Bir suç varsa o da dedemdedir dediği için DGM tarafından yine dava açılıyor. Yani bu bak 2001 yılı diyorum sevgili dinleyen ve canım ya. Yani artık bazı şeyleri aşın be kardeşim. Yani bu cümlede ya bu cümleye dava açma.
Ama şöyle bir olay var ya. Laf.
Açma yani. Ne var? Durum çok merak ettim yorumunu.
Ya şimdi devlet yapıları dünyanın çoğu yerinde 3 aşağı 5 yukarı aynı şekilde işliyor. Ne yazık ki. Bu savunduğum için söylemiyorum ama olayı biraz daha genişletmek için söylüyorum. Mesela nasıl Amerika'da hala benzer şekilde geçmişten ta kölelik zamanlarından beri gelen, sen geçen bölümlerde de söylüyordun ya hani karşıdaki komşunun konfederasyon bayrağını asması mesela.
Hı hı. Hı hı.
Hani hala bazı zihniyetlerin devletler içerisinde, insanlar içerisinde, halklar içerisinde belki de yer bulduğu ve çok da aslında taş hep aynı yerde gibi böyle ufacık kenara kayıyor ama izi hep belirgin gibi hissediyorum ben. Senin verdiğin o DGM örneği de onunla birebir örtüşüyor. Yani hani bazı şeyler gerçekten değişmiyor. Sadece belki de hani şu an dediğin gibi Mart 2022'de bu kaydı yapıyoruz. Yani yarın öbür gün ne bileyim 2050 olsa da ya da ne bileyim 1900'de de o taşın izi hep var bence. Ben öyle düşünüyorum. Ki bahsettiğimiz Mahzuni Şerif'in evini 4 kere yakıyorlar, yıkıyorlar. Aynı yerdeki evini. İnatla orası benim evim, köyüm deyip o evi 4 kere tekrardan yapıp memleketini terk etmemiş bir insandan bahsediyoruz şu anda.
Ya bir de hapishanede bazı zamanlarda gördüğü işkenceleri de hiç girmemeye çalıştım özellikle. Çünkü bayağı uyku kaçıracak cinsten insan haklarının yok sayıldığı bazı muameleye de maruz kaldığı için dediğin gibi içeride olsun dışarıda olsun her zaman bir şekilde dürtülmüş, rahat bırakılmamış, biz her zaman buradayız, ensendeyiz mesajı verilmiş bir kişilikti kendisi. Hatta eşinin de böyle ölümünden sonra üzücü bir röportajı vardı. Hiçbir zaman Aşık Mahzuni bütün hayatını mutlu geçirmedi. Tam aksine genel olarak hayatı mutsuz geçti. Çünkü çok fazla dertleniyordu. Herkesin derdine dertlenen biriydi diye. Böyle bir adam sonuçta, yani ne kadar çok empati yaparsak o kadar iyi yaşarız veya iyi biri oluruz diye senle işte yüz bilmem kaç bölümdür ara ara bunu fısıldıyoruz ama bu tarz insanlarda bu artık tavan yapmış. Yani bu insanların empati yeteneği gerçekten senden benden daha da geliştiği için zaten bazı röportajlarında da senin bahsettiğin bu Alevilik, Bektaşlik'ten çok üzerinde demeçler veriyor. Yani hatta Türklüğün üzerinde demeçler veriyor. Herkes kardeş, bütün insanlık için dertleniyorum gibi şeyler de söylüyor adam.
Aynen. Zaten bu insanlar yani açıkçası Mahzuni Şerif'i bir ekol olarak koyarsak onun çevresinde, öncesinde sonrasında olan insanlar zaten hümanist insanlar temelde baktığında. Savaştan, düşmanlıktan, ne bileyim etnik kimlikten tamamen bağımsız, hepsinin karşısında olan, herkesi kucaklamaya çalışan, çünkü senin benim derdimi anlatmaya çalışıyor dünyanın ve ülkenin geri kalanına ve yüzyıllar boyunca da bir şekilde nefes bulabiliyor böyle yaparak.
Aynen.
Mahzuni Şerif'in ölmeden önce yapmayı düşündüğü, planladığı çılgın projesini gördün mü Samet?
Bir proje söylentisi gördüm ama aynısından bahsediyoruz bilmiyorum. Yani benim gördüğüm dini bir durumla alakalı bir şeydi.
Evet.
Sende ne var?
Evet, o zaten yani. Hani baktığında yapmak istediği şey böyle tabulara karşı gelip hepsini yıkmak amaçlı Kur'an-ı Kerim'i türkü halinde söyleme projesi. Dile getirdikten sonra tabii ki Diyanet İşleri sert bir cevapla bunun karşısında durmuş ama yani zaten ömrü bir şekilde izin vermemiş gibi gözüküyor.
Tabii tabii. Ya şöyle bir rivayet var ama komplo teorilerine bu bölümde bile girmeyi başarabilecek biri olarak ben bunu <laughs> söyleyeyim.
İnanılmaz.
Bunları Türkçeleştirip dörtlük halinde nokta diyorlar herhalde teknik olarak, noktalandırıp kaydettiği ve ben göç ettikten sonra bunları piyasaya sürün diye de bir söylentiyi de gördüm. Söylenti tabii, bu burada kaynak verebilecek bir durumda değilim. Çünkü komplo teori forumlarına dalmayı seviyorum biliyorsun.
Evet ya, inanılmaz.
Yapar mı yapar modundayım ben böyle bir insan olduğu için.
Yapar.
Hani <laughs> gider ayak da son bir kızdırayım bu sistemi diyebilecek potansiyelde bir insan olduğu için.
<laughs>
Şimdi çok ilginç bir şey anlatmak istiyorum sana. Böyle araştırırken karşıma çok hoşuma giden bir söz çıktı. Şimdi bu sözü gördüm ve dedim ki Allah Allah, kim söylemiş bunu? Söz de şu: bir milletin türkülerini yapanlar kanunlarını yapanlardan daha güçlüdür. Yani süper uyuyor Aşık Mahzuni'nin durumuna. Çok güzel bir söz. Kim söylemiş bunu? <laughs> İlk bunu Google'luyorsun sevgili canım. Karşına Shakespeare çıkıyor. Dedim ne alaka? Shakespeare oturup <laughs>
Hadi be.
türkülerle ilgili bir şey söylemiş. Bir de böyle İngilizce havalı havalı türküyle ilgili bir şey söyleyecek hali yok herhalde. Those shall make Turkey shall be, yani saçma sapan bir şey.
Yani.
Dedim biraz daha bakayım.
Ha.
Sonra Google'luyorsun, sayfaları geziyorsun falan. Neşet Ertaş söylemiştir diye bir şey iddia çıkıyor ortaya. Dedim Allah Allah.
Hı hı.
Yani bakıyorum onun söylemlerine, daha kolay bulunabilmesi lazım böyle ünlü bir sözü varsa. Sonra Yaşar Kemal'in bir kitabında Türküler kısmında girişgah olarak şöyle bir şey yazmış ve bu yüzden de kaynak olarak bunu <laughs> vermeye karar verdim şu an bölümde.
Evet.
Şöyle demiş: İsa'dan çok önce yaşamış Anadolulu bir Yunan filozofunun güzel bir sözü var. Diyor ki bir milletin türkülerini yapanlar kanunlarını yapanlardan daha güçlüdür.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bu bölümde sizinle bazı önerilerle buluşuyoruz ve karşımızda sevgili Samet var.
Bizim bölümden ziyade görüntülü ve daha uzun ayrıntılı kendi ağzından cevaplarını dinlemek isterse sevgili dinleyiciler, önerim Bir Yudum İnsan'ı YouTube'da bulup Aşık Mahzuni'nin konuk olduğu bölümü bulup onu dinlemeleri yaklaşık 48-50 dakikalık bir bölüm sanırım. Çok keyifli idi onu izlemesi.
Hı hı.
Bizim bazı kaynakları da oradan aldım ben. Diğeri de şimdi bir sürü ünlü eserleri var dedik. Onları adlandırmadık bölümde. İşte Domdom Kurşunu, Yuh Yuh gibi şeyler var. Dolayısıyla bunları ve diğer eserlerine bakarken kendimi bir anda zamanında da çok gençken veya gençken değil mi?
Hı hı.
Zamanında da küçükken de çok sevdiğim Cemal'in Yuh Yuh şarkısına denk geldim. O vesileyle Cemali'ye oradan eriştiğim için onların başka sevdiğim bir şarkısını da bizim listeye eklemek istedim. O şarkı da Dön Bana şarkısı Cemali'nin. Bir de Aşık Mahzuni ile ilgili daha fazla direkt böyle resmi sayfasına bilgi almak isterim diyenler için de www.mahzuniserif.net diye bir web sayfası var. Orada duvar kağıdı falan bile indirebiliyorsun onunla ilgili eğer çok sevenleri varsa.
Evet. <laughs> Çok basic bir site değil mi? Çok enteresan, hani orijinal eski zamanlar sitesi gibi.
Çok basic. Şeye götürdü değil mi seni? 90'larda senle ben kendi çapımızda kodlarla falan site yapmaya çalışırdık.
İnternet. <laughs>
<laughs>
Aynen, aynen. Çok basit bir arayüzü olan, yani hani amacına uygun bir site diyebiliriz.
Evet, yani zamanın ruhunu da temsil ediyor diyebiliriz hatta. <laughs> Onun dışında da yeni benim götümden uydurduğum kafamda deli sorular köşesinde sana bir sorum var yine.
Kesinlikle.
Biliyorsun <laughs> geçen bölümlerden birinde sormuştum böyle.
Lütfen.
Ozanların ve aşıkların zamanının geçtiği ve bu zamanda ve ileride artık halk ozanlarının ortaya çıkmasının mümkün olup olmadığı tartışılıyor. Sence artık bu devir kapandı mı yoksa ileride hala bu teknoloji, bu popülerlik, bu consumption yani tüketime dayalı sistemde bir ozanın gelip de bahsettiğimiz kişi ve diğerleri gibi halkın derdine ses olması mümkün mü?
Bence şekil değiştirerek mümkün gibi Samet. Hani geçmiş dönemlerde çok geleneksel bir yapı vardı. Sonuçta kuşaktan kuşağa ya da ustadan çırağa aktarılan bir sistem vardı. Şimdi biraz daha tabii ki dönemsel olarak değişkenlik gösterse de bence başka bir şekilde, yani sazla sözle tabii ki söz olacak ama saz olmayabilir. Bir taraftan da tabii ki alttan gelen, hani eskiden belki yüzlerce varsa şu an onlarcaya düşmüştür. Az ve öz olacak gibi gözüküyor. Bence olacak ama.
Yani belki bir YouTuber ya da TikTok kullanıcısı şeklinde gelebilir bir dahaki ozanımız diyorsun.
Yok, öyle demiyorum tabii ki ya. <laughs> Öyle demiyorum. Daha çok ya bir derdi anlatması gerekiyor biliyorsun.
Peki.
Ve o derdi anlattığı zaman YouTube videosu çok çabuk ortadan kalkabiliyor ama ufak bir dörtlük yazıp herkesin diline doladığında kuşaktan kuşağa yüzyıllar boyunca gelebiliyor.
Anladım. Evet.
Geçmişten olduğu gibi.
Peki o zaman sende ne var ne yok bugün diyelim ve sana birazcık kulak verelim.
Ben de bir bölüm içerisinde de bahsettiğim Kaan'dan bir şarkı seçtim, hani Mahsuni Şerif'e yaptığı albümde. Oradan aslında 3 tane yazdım. Böyle gözümü kapatıp bir tanesini seçiyorum gibi olacak. <laughs> Seçtiğim şarkı şu anda Gül Yüzlü Cananım şarkısı.
Hadi bakalım.
Biraz daha playlist'e uyacak bir şarkı olduğunu düşündüğüm için de onu eklemek istiyorum. Kaan Tangöze'nin seslendirdiği akustik bir performans.
Hı hı.
Bir de şeyi önereceğim. Sen zaten Mahsuni Şerif'le ilgili güzel bir video önerdin. Hani bir yudum insan gerçekten iyi olacaktır. Sevgili dinleyen izlediğinde ona bir fikir verir. Daha çok benim baktığım aşıklık geleneğiyle alakalı bir kısa diyebileceğim bir yarım saatlik 33 dakikalık bir video var. TRT Avaz yayınlamış bunu. Hani inanılmaz profesyonel bir video değil ama hani aşıklık geleneğini böyle ismini de zaten kültürden medeniyete vermişler. Biraz daha böyle merak eden, ya gerçekten de nedir bunun geçmişten günümüze daha detaylı olarak yüzeysel bilir çünkü bizim insanımız, ben de öyle.
Hı hı.
Biraz daha belki fikir verir. O videoyu önereceğim. Bölüm notlarına da ekleyeceğiz.
Tamam o zaman playlist'i dinlemek isteyenler Spotify, YouTube ve Deezer'da bulabilirler. Ayrıca hkbupodcast.com üzerinden de bu listelere ulaşabilirsiniz. Onun dışında da Patreon'da da varız destek olmak isteyenler için.
Evet.
Onun dışında da önceki ve sonraki bölümlerde de bizi dinleyerek bize destek olabilirsiniz.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve yolculuğa bizimle devam ettiğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde ya da önceki bölümlerde, sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın, bye bye. Hayat kaçık bir uykudur. Hayat kaçık bir uykudur.
Ve hayat kaçık bir uykudur.